Gaziantep'in tarihi Bakırcılar Çarşısı'nda 75 yaşındaki Tahir Demirci, dedesinden kalan el yapımı çanta mesleğini 65 yıldır yaşatıyor.
Yani el emeği güzel. Ne düşünebilirim? Gayet şık ve güzel yani hepsi el emeği. İlgimizi çekti. Yani el emeğine nazaran fiyatı da makul. Güzel yani.
Unutulmaya yüz tutmuş bir sanat. Bu bölgede hemen hemen hiç yani el işi yapan yok. Ya benzerleri var da böyle bizzat bizim gibi böyle usta çırak ilişkisiyle yetişen bir kimse yok. Benim bu çocuğum bu dedemizden kalan bir meslek. Bunu oğlumla beraber yapıyoruz. Bunun işi esasında da zaten tasarımlar genç bir tasarımdı dikkat ederseniz. Oğlum tasarımlarını o yapıyor. Ben zaten son zamanlarda kendisine yardım ediyorum. Çünkü bu meslek daha önceleri fazla böyle bir rağbet gören bir şey değildi. Son zamanlarda bu işte teknolojiye direnme gibi bir şey bu yani. İşte çocuğumun bu tekrar bu şeye dedesinin şeyini yaşatmak için başladı. Ben daha önce yapmıyordum yani. Yapmıyorduk. Çünkü bunlar bir kazanç getirmiyordu. Yani insanların yani öyle bir günlük şeyini karşılayabilecek durumda değildi. Son zamanlarda değer verilmeye başlandı bu el işlerine, el emeklerine. Hele bilakis de deri işi bu mesela. Bu öyle bunu yıllar eskitemez. Bunlara bakımını yaptığım müddetçe 50 sene, 60 sene, 100 sene gider. Bir de hani çocuk kendi kabiliyetiyle geliştirmeye başladı. Mesela bizim bak orada graf dediğimiz bir çanta var. Onu Türkiye'de hemen hemen birkaç kişi dışında yapan yoktur. Çok zahmetli bir iştir. Graf sanatıdır o. Üniversitelerde galiba bunun kürsüsü de var sandığım kadarıyla. Öyle.
Peki siz bunların hepsini tamamen el emeğiyle
Tamamen el yapımı, hiçbir makine yok. Şimdi sadece kesmesini şimdi biz presle yapıyoruz. Çünkü elle kesilmiyor. Bunun kalıpları var. Her kalıbın presi var. Kesiyoruz. Kestikten sonra tamamen yani şöyle şu deri diyelim ki şöyle bakın. Tamamen natürel bir deri. Biz bunu fabrikadan aldığımız gibi getiriyoruz. Kalıplarına göre, çantanın kalıbına göre kalıpta kesiyoruz. Kalıbın dışındakinin tamamı son sayfasına kadar el emeği. Ve bu işin de tasarımını çocuğum yapıyor. Ben şimdi bunları aslında buradaki fiyatlar ancak bizim geçimimizi temin edecek durumda. Hani bu böyle yurt dışına veyahut da turistik bir yerlerde olsa 2-3 katına gider yani. Bizim şimdi şu anda hani günde kaç çanta yapabilirsin tek desen misal, yani şöyle bir çantayı sıfırdan alıp deriyi alıp da yapayım derseniz hani günde 2 tane yapamazsın. Buna 900'e şunu 900 lira diyoruz. 1800 lira yapar iki tanesi. Bunun emeğini, şeyini, malzemesini falan çık. Yani şu anda bizim sadece kendi geçimimizi temin ediyoruz. En küçüğü 900 lira diyelim, en büyüğü mesela graf dediğimiz şey onun işi, o bir çanta en azından 2 gün sürüyor. Onlar 2-2,5 civarında graf dediğimiz. Ama 900 ile başlar 1000, 1200, 1300, 1500, 1200 böyle gider. Lagate deri dediğiniz bir deridir. Bu camız derisi aslında, yarma deridir. Lagate diyoruz bunlara. Bunlar sadece şey için, çanta için üretilen bir deri. Yok, klasik çantalar bunlar zaten şimdiki zamana göre, şimdi biz bunları telefonluk diyoruz. Mesela işte klasik çanta diyoruz, kare çanta diyoruz, işte öyle. Bayan tabii ki isterim, bu bir kültürdür. Hani bu işi de yani bakın birçok geçenler burada herkes bu işten anlamıyor. Mesela birçok buraya gelen şeyciler var. Turistler var, yerli turistler var. Hani fiyatla kıyaslıyorlar. Bak ekonomik durumdan fiyatla, ama bu kültür işi olduğu için geliyor mesela bilakis de bu batı tarafından, İstanbul'dan, İzmir'den falan geliyor, bakıyor hoşuna, ha tabii ikramı var mı diyor. Biz de ona göre ufak bir ikram yapıyoruz. Bu bir kültürdür. Bu kalıcı, bunu zaten şimdi ben varım, bir de oğlum var bak bu bölgede Güneydoğu'da. Sana diyebilirim ha yapanlar var. Yemeni yapan ustalar var. Onlar mesela bakın dikkat ederseniz hemen böyle iplikle sarmışlar, bir şeyler üzerine yapıştırmışlar falan. Bizzat böyle hamdan alıp da el işiyle böyle iğne iplik. Mesela bak ben çift iğneyle çalışıyorum. Bak şunların bu derilerin şu Bu telefonluk dediğimiz şu şeylerin kenarları iğneyle dikilir. Çift iğne saraç dikişidir bu. Mumlu iplik. Bu hiç bu deriyle şey çantayla hiçbir zaman çanta parçalansa ancak parçalarsan sökebilirsin. Mumla bu ipi şimdi bir defa böyle mum.